Merhaba arkadaşlar, Bero'nun Dünyasına hoş geldiniz.
Merhaba Bero, nasılsın?
İyiyim.
Bugün ne oynayacağız Bero?
Kızgın öğretmen.
Evet, nerede kalmıştık?
Nedir? Örümcekte herhalde, örümcekte, örümcekte. Of.
Evet, örümcekte kalmışız arkadaşlar.
Eldiven yok.
Evet.
Eldiven varsa alabilir miyiz, alamaz mıyız?
Bakacağız.
Ben bir bulurum diye düşünüyorum da.
Oo, şimdi ne olacak Bero?
Örümcek kitap. Kitap burada mı?
Aa, televizyon izliyor Bero.
Kitaba. Kitap. Kitap gördüm. Eldiven yoksa işimiz bitti. Eldiven yoksa işimiz bitti.
Eldiven mi almamız gerekiyor?
Aha. Oy sıkıştım. Ya.
Arkadaşlar bu tam olarak örümceği alacağız ama eldiven mi bulmamız gerekiyor Bero?
Evet, nereye? Ne yapıyor? Tam.
Öğretmen kalktı gidiyor, dikkat et. Aa bak orada tuzak var.
Ya.
Ay aferin sana Bero.
Nasıl zıpladım?
Güzel zıpladın.
Saklanmıyor. Aa, burada bir şey mi var? Yok. Bir şey var sanırım. Bu kedi mi burada? Yok, bir şey yok burada.
Şimdi e, amacımız ne Bero? Burada şu anda ne yapacağız?
Müzik çalayım mı?
Çal Bero. Çok güzel çaldın Bero. Aferin sana.
Hı. Aa bak. O baby show. Bak. Bak şimdi bir şey alayım mı? Bak şimdi.
Al.
Bak. <laughs> Var, elimde var.
Aa, eldivenlerin çok güzelmiş.
Allah, dikkat edelim ha.
Öğretmen nereye gitti Bero?
Kaçın. Kaçın. Burada mı? Yok, burada değil. Kesin buradaydır. Aa var. Bu mu ya? Burada değil. E benim var. Allah, kaçın.
Aa, kaç kaç Bero, kaç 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 kaç.
Kaçın. Kaç.
Çabuk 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 çabuk.
Oo, iyi kaçtım ha.
İyi kaçtın Bero.
Dur, bu ne?
Ay gel.
Ana merhaba.
Aa, çok tatlısın Bero.
<laughs>
<laughs>
Selamünaleyküm, ne yapıyorsun?
Aa, bizi görmüyor Bero.
<laughs> Orada kör müsün ya? Nasılsınız? Ha.
Süper oynuyorsun.
Selam. Anam, elimde eldiven yok ki. <laughs> Eldiven mi saklatmışım ben?
Aynada eldiven gözükmüyor Bero.
Aha. Nereye gidiyor bu? Anam burası değil. Kaç.
Şimdi buradaki amacımız ne Bero? Ne yapacağız?
Dur. Önce
Anlatır mısın ha? Mesela ne yapacağız? Ben anlayamadım şu anda.
biz. Ne?
Eldiveni aldık. Ne yapacağız?
Aha, örümcek, örümcek, örümcek. Aç kapıyı.
Aa, bunu mu alacağız?
Örümcek burada.
Al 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 al.
Oh, canıma değsin.
Sonra bunu gidip öğretmene mi atacaksın Bero?
Yo.
Ne yapacaksın?
Kaçın. Ama şöyle. Hop. Nerede odası? Dinlen.
Yatak odası mı?
Hayır hayır. Dinlenme odası.
Ben bilmiyorum Bero, görmedim.
Şuraya mıydı? Burası mıydı? Yok.
Burası mı televizyon izlediği yeri diyorsun değil mi Bero? Burası yemek odası sanki.
Dur dur. Burası mıydı?
Burası da değil. Burası da oyun salonu.
Burası değildi.
Burada değil.
De şu dönmeyi çok ayarlayamadık. Çok zor dönüyor. Dolabı var. Maymuncuk mu bu? Maymuncuk.
Evet.
Şunu alalım. İyi.
Şimdi sen bu örümceği gidip o televizyon izlediği odaya mı bırakman gerekiyor Bero?
Hayır.
Nereye bırakman gerekiyor o zaman anlamadım ki.
Aha aha. Dur. Ay. Görmez. Görmezse tabii. Görmezse. Kaçın. Allah. Allah Allah Allah.
Geliyor, kovalıyor seni Bero. Kaç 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 kaç.
Allah Allah Allah. Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Kaç kaç çabuk çabuk, saklanamıyor musun bir yere Bero?
Kaçıyorum. Dur burada burada burada. Al önceğimi. Kaçın. Allah yakaladı. Yakaladı be.
Ah be Bero ya.
Ya. O önce bulaşmıştım. Şuna mı buna buna?
Hadi kaldığımız yerden devam edelim Bero.
Evet. Baba şu.
Şimdi bak şunu merak ediyorum ben. Ben bunu işte önce görmedim. Örümceği şu televizyon izlediği odasına mı bırakmamız gerekiyor?
Yok uyu. Baştan fare koyuyorduk ya.
Ha?
Kapan uyudu oraya koyacağız.
Ama fareyi buraya koymamış mıydık Bero?
Dur.
Bak.
Yok.
Ha, seni kovalıyor Bero, seni kovalıyor.
Nereden kovalıyorsun sen?
Ya sen ne çabuk gördün.
Kaçın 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 kaçın.
Sen ne çabuk gördün bizi.
Kaçın. Allah arkamda.
Arkanda Bero, kaç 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 kaç.
Aa bak baba gördün mü beni? Kovalarken.
Evet, iyi kaçıyorsun.
Kaçın.
Eldiven almayı unutma bu arada. O eldivenimiz gitmiş.
Evet. Allah, ana gördün mü kendimi? Kaçın.
<laughs> Bero seni kovalıyor.
Oğlum bir beklesene bir dur.
Bir yerlere saklan, odalara falan git.
Girdim buraya. Buraya girdim. Buraya girdim. Oğlum sen ne yapıyorsun? Oh, sonunda.
Aferin sana Bero.
Piyano çalayım mı bir daha?
Çal.
Tamam gitti. Ha burada mı?
Çalamadım Bero.
Aa burada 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 al.
Eldiveni al, örümceği almaya git.
Nerede acaba? Aa. Kaçıyoruz. Kaçın kaçın kaçın. Dur neredeyim ben? Selam. Bak. <laughs> Gördün mü kendimi?
Gördüm Bero.
Kaçın kaçın kaçın. Allah Allah.
O, ana sen kör müsün? Anam bir tekrardan buradayım.
Ay çok güzelsin Bero.
Çık git çık git. Git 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 git. Görme. Ay aşağı iniyor aşağı iniyor aşağı iniyor. Ben çıksam mı çıkmasam mı çıkayım.
Evet.
Oh. Oh burada burada burada.
Evet evet örümceği al.
Burada. Al aç al. Oh. Neredeydi? Tekrar gidiyoruz. Oturuyor mu oturuyor. Ben neredeyim ya? Aç kapıyı. Aç şunu iç iç. Enerjim çok az. İç içsin.
İç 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 Bero.
Aldı.
Tamam.
O aşağı bu.
Dikkat et.
O ağaca takıldım. Ağaca takıldım. Nerede o? Nereye gitti? Tamam. Düzgün gidelim. Hemen şuradan şöyle. Buraya gir. Sonra baş takıldım.
Ya bunu nereye koyacağını biliyor musun sen Bero?
Oo bana bırak onu.
Hadi bakalım.
Şöyle bir aç.
Sanki bilmiyor musun gibi geldi bana Bero.
Burada kitap al.
Oraya mı bırakıyorsun?
Kaçın kaçın kaçın. Kaçın gelmesin. Aç kapıyı.
Ay ben örümcekten çok korkarım Bero.
Allah Allah. <laughs> Ben kaçmayayım ki. Allah kaçın kaçın kaçın.
Kaç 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 kaç.
Allah zıplayamam basamıyorum.
Zıpla zıpla.
Kaçtım.
Aha öğretmen gidiyor Bero.
Oh.
Aha dur.
Ha.
Hadi.
Ya.
Aa! <laughs> Çok komik Bero.
<laughs> Oh canıma değsin.
Bir dahaki bölümü bir sonraki sefer yaparız olur mu?
Aa evet.
O zaman ne diyoruz Bero?
Like atın, abone olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.